Saygıdeğer başkanlarım, ticaret müdürüm, hepiniz değerli kooperatifimin saygın üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Yayladağı Esnaf Kefalet ve Sanatkarlar Kredi Kooperatifi'nin genel kurulunda çoğunluk sağlanmış durumda. Ben genel kurulumuzu açıyorum. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Divan oluşturmamız lazım. Elimizde bir takrir var. Başka bir takrir var mı? Olmadığına göre divan başkanı olarak e, Birlik Başkan Vekilimiz Nurettin Koyunoğlu, katip üyeliklerine de Yüksel Kardeş ve İlhami Aktaş'ı öneriyoruz. Kabul edenler, teşekkür ederiz. Buyurun Sayın Divan.
Öncelikle ilçemize, ilimize ve ülkemize hayırlara vesile olmasını diliyorum. İlimizde on dört maddelik bir gündem var. Önce bu gündemi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler elini kaldırsın lütfen. Kabul edilmiştir. Pardon, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz. Şimdi sizleri Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, depremde kaybettiklerimiz ve ebediyete intikal etmiş tüm ruhları için bir dakikalık saygı duruşu ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Evet, şimdi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılları Yönetim Kurulu faaliyet raporu, Denetim Kurulu raporu ve dış denetçi raporlarının okunması.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılı Yönetim Kurulu Faaliyet Raporu. iki bin yirmi dört yılı faaliyet döneminde yapılanlar ile iki bin yirmi beş yılı beklentileri. Faaliyet dönemine ilişkin değerlendirmeler. Faaliyet döneminde yapılanlar. Sınırlı sorumlu Yayladağı Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifimizin takip oranının yükselmemesi için azami gayret sarf edilmiştir. İcra takipleri ve tahsilatlar üzerinde titizlikle hareket edilmiştir. Masraf ve harcamalarda tasarrufa gidilmiştir. Geleceğe yönelik beklentiler. Kooperatif risk grubunun birinci grupta tutulması ve likit varlık oranımızın arttırılması amaç edinilmiştir. İnceleme dönemimizin dönemimiz içerisinde yönetim kurulu toplantı çoğunluğunu kaybetmemiştir. Yönetim kurulu üyeleri hakkında dava açılmamıştır. Yönetim kurulu üyelerine genel kurulca tespit edilen ödemelerin dışında veya belirlenen tutarların ödeme yapılmamıştır. Gayrimenkul alım ve satımında genel kurul kararına uyulmuştur. Yönetim kurulu üyeleri ile kooperatif çalışanları kooperatifle yaptığı işin konusuna giren bir ticari muamele yapılmamıştır. Defter ve belgelerin incelenmesinde ve teslimde bir zorluk yaşanmamıştır. Yönetim kurulu çalışma raporu gerçek durumu eksiksiz ve hatasız olarak yansıtmaktadır. Kooperatif çalışanlarına ödenen ücretlere dair S S K primleri tam ve zamanında yatırılmaktadır. Ortaklık işlemleri bölümü. Ortaklar listesi ana sözleşmeye uygun düzenlenmiştir. Ortaklıktan ayrılanlar ile yeni ortakların yönetim kurulu kararları alınmıştır.
Genel kurul ortaklar listesi ortaklar defteri kayıtlarına uygundur. Kooperatif ortakları tarafından denetim kuruluna kooperatif yönetim kurulu üyeleri ve çalışanları hakkında intikal ettirilen şikayet yoktur. Yönetim kurulu ortaklar arasında eşitlik ilkesine uygun davranılmıştır. Bu hesaplardaki tutarların sayımı yapılmış olup fiilen bulunduğu tespit edilmiştir. bir. Genel yönetim kurulu, genel yönetim giderleri usule uygun kooperatifin iç, iç iş hacmiyle uyumludur. iki. İlgili faaliyet döneminde gerçekleşen farkın bin yüz altmış üç sayılı Kooperatif Kanunu ve ana sözleşmesine uygun olarak işlemleri yapılmıştır. Sonuç, kooperatifin işlem ve hesaplarına incele, hesaplarının incelenmesi sonucunda ibra ile ilgili olarak varılan kanaat olumludur. Sınırlı sorumlu Yayladağı Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve, ve Kooperatif Başkanı. Bilindiği üzere ülke olarak yüksek enflasyonla mücadele ettiğimiz bir süreçten geçmekteyiz. Bu vesileyle uygulanan sıkılaşmış mali politikalar ve tasarruf tedbirleri dolayısıyla piyasalar daraldı, canlılığını kaybetti. Bizler ise ülkemiz ekonomik darboğazdan geçerken dahi esnaf, esnaf ve sanatkarlarımızın yanında olarak onların bu krizden etkilenmemelerini sağladık. Öte yandan son dönemde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın son iki toplantısında alınan faiz indirimi kararlarından da anlaşılacağı üzere enflasyonun düşüş süreci başlamıştır. Bu bağlamda esnaf ve sanatkarlarımızın daha uygun şartlarda kredi kullanabilmeleri için gerekli çalışmaları sürdürdük, sürdürmekteyiz. Yakın zamanda içerisinde, yakın zaman içerisinde ise bu konuda esnaf ve sanatkarlarımıza müjdeli haberler vereceğimize olan inancımız tamdır. iki bin yirmi dört yılı, iki bin yirmi dört yıl sonu itibariyle esnaf ve sanatkarlarımıza iki yüz kırk iki milyar Türk lirası kredi imkanı sağladık. Yine iki bin yirmi beş yılı bütçesinde esnaf ve sanatkarlar, esnaf ve sanatkar kredileri için yeterli ödeneğin çıkarılmasını sağlayabildik. Samimiyetle ifade ediyorum ki esnaf sanatkarlarımız ve kooperatiflerimiz için gerek T B M M çatısı altında gerekse diğer platformlarda hizmet ve çabalarımızı sürdürmekteyiz ve sürdüreceğiz. İnanıyorum ki iki bin yirmi beş yılı bugüne kadar birlikte kat ettiğimiz menzillere ek olarak yaşanan zorluklardan sonra aydınlık ufuklara yelken açacağımız yeni bir dönem başlangıcı olacak.
Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da siz değerli başkan ve yöneticilerimizden aldığımız güç ve destekle kooperatifçiliğimizi daha üst seviyelere çıkarmak için var gücümüzle çalışacağımı bilmenizi ister, genel kurulumuzun hayırlara vesile olmasını dilerim. Şahsınızda tüm çalışma arkadaşlarınıza ve değerli katılımcılara en içten duygularımla sevgi ve selamlarımı sunuyorum. TESKOOP Genel Başkanı Abdülkadir Akgün.
Evet, değerli konuklar, kıymetli esnaflarımız, iki bin yirmi üç yirmi dört yılına ait faaliyet raporu, denetleme kurulu ve dış denetçi raporlarını okuduk. Ayrıca iki bin yirmi üç ve yirmi dört hesap dönemleri, bilanço gelir gider tablolarını da okuduk. Bundan dolayı söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Olmadığına göre okunan rapor ve hesapların ayrı ayrı ibrası gerekiyor. Öncelikle yönetim ve denetim kurullarını ibra edenler elini kaldırsın lütfen. İndirelim, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz. Şimdi de iki bin yirmi üç ve yirmi dört yıllarına ait bilanço ve gelir gider tablolarının da e, ibrası gerekiyor. Evet, bu bilanço ve gelir gider tablolarını kabul edenler elini kaldırsın lütfen. Kabul edilmeyen kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz. Daha önce biliyorsunuz üç yılda bir genel kurullarımızı yapıyorduk. Daha sonra bu tüzük değişikliği yapılarak iki yılda bir genel kurullarımızın yapılmaya başlandı. Bundan dolayı iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılları olan genel kurullarının birleştirilerek iki bin yirmi yedi yılında yapacağız. Bunun için de bunun da oylanması gerekiyor. İki yılın bütçesinin iki bin yirmi dört yılında genel kurulda onaylanması için e, kabul eden arkadaşlar lütfen elini kaldırsın. Kabul etmeyenler kabul. Şimdi iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılları tahmini bütçenin ayrı ayrı okunması.
otuz bir on iki iki bin yirmi dört tarihli ayrıntılı bilançosu aktif varlıklar. Aktif varlıklar toplamı yirmi milyon dokuz yüz doksan altı bin.
İçin yönetim kuruluna yetki verilmesi. Başkanım, bu yerle ilgili söyleyeceğiniz bir şey var mı? Tamam. Peki bu satış için de yönetim kuruluna yetki verilmesi için kabul edenler elini lütfen. Kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Ayrı ayrı anlatıldı. Ee, bu maddeyi de oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler elini kaldırsın lütfen. Kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz. Şimdi dilek ve temenniler, dilek ve temenniler
Kooperatif başkanlarım, Sayın Divan, değerli esnaf sanatkarlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Genel kurulumuz Yayladağı ilçemize hayırlı uğurlu olsun. Nevzat Başkanım ve ekibi sağ olsun güzel bir şekilde sürdürüyorlar. Bugüne kadar bir şikayetini almadık. İnşallah yeni dönemde esnaf sanatkarlarımıza daha da güzel başarılı imkan dahilinde bu kredileri sunacaklar. Ben değerli katılımınızdan dolayı e, Yayladağı ilçemize de e, bu genel kurulun hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
kısa bir sürede çok güzel bir aşamaya geldi. Yani üç yüz yirmi milyon gibi bir para kullandırdı siz esnaflarımıza. Bu küçümsenecek bir rakam değil. Tabii ki bu başta başkanımız, yönetim kurulu, personelleri ve siz esnaflarımız bu kooperatife sahip çıkarak bu duruma geldi. Ve siz böyle devam ettikçe bu kooperatif daha güzel yerlere gelecek. Onun için başta başkanıma, yönetimine, personeline ve özellikle siz esnaflarımıza teşekkür ediyoruz. Siz sahip çıktıkça bu büyüyecektir. Hepinize teşekkür ederiz.